Of ne? Aa, Ertuğrul. Severim bak ben bu ismi. Aa, şansa bu yine aynısı geldi. Türk bayrağını seven. Ya sabır ya sabır. Şundan prim kasmayın diye kaç kere diyeceğim ya. Şundan prim kasmayın diye kaç kere diyeceğim. Bu ne lan? Ananın amı. Ananın amı. Arkadaşlar konumuz bu kanal. Evet, görmüş olduğunuz üzere. Baksanıza. Sadece Türk bayrağından prim kasıyor. Sadece Türk bayrağını seven abone olsun. Türkiye'yi seven abone olsun. Bunu bul. Ve böyle videolar çekiyor. Hayır, bir de bu kanalın benden fazla abonesi mi var? Bu kanalın benden nasıl fazla abonesi oluyor? Ve kesinlikle tüm abonelerini bu videolardan kasıyor. Baksanıza abi videoların görüntülenmelerine. Bak kaç görüntülenmesi var? 66.000. Ve daha 1000 abonesi falan var. Şuna bir bak lan, şuna bir bak bak. Bir şey diyeceğim bu arada, ben Almanya'yı açıkçası evet şu an çok kişi tarafından linç yiyeceğim. Belki, ama ben taraf tutmuyorum burada. Ben burada tarafımı tutmuyorum. Ha bir de Almanya'ya ben bunu yapmam. Neden? Çünkü Almanya bizim eski ittifakımız. Hatta şu an bile ticaret yapıyoruz. Ülkecek. Ülkecek hatta TOGG var ya, tamamen yerli ve milli diyorlar. Aslında TOGG'un çoğunluğu Alman parçası. Neredeyse içindeki bir tek motor ve çerçevesi Türk. İçindeki su yeridir, ne bileyim diğer borulardır, elektronik cihazlardır, hepsi Alman markası. Alman tarafından yapıldı.
Boş ver.
Konumuz bu kanal kısacası. Türk bayrağından prim kasmak nedir aga? Aga bir dakika şimdi. Bir dakika. Ya bu adamın çakması. Bu adam da ne yapıyor? Bu diğer videonun konusu ama kısa bir özet geçeyim. Adam sadece özel günlerde yayın açıp sadece kalp yaparak 500.000 TL gibi bir civar kazanıyor her yayında. Ve adamın yaptığı tam Atatürk'e benzeyebilir. Bundan prim de kasabilir. Ama bu kadar da değil. Hem sadece özel günlerde açıyor hem de saat 9'u 5 geçe. Atamın ölüm anında sadece kalp yapıyor.
Bak tüm Türkiye saat 9:05 geçede ayağa kalkıp İstiklal Marşı söylerken, herkes nefes tutarken adam sadece kalp yapıyor. Ha bunu fanı olanlar da lütfen kanalımdan gitsin. İstemiyorum. Abonelikten de çıksın. Atatürk'ü acayip seviyorum. Evet, Atatürkçüyüm. Ama bu kadar da prim kasma. Adamın ismi ne acaba, çok merak ediyorum. Hani ne bileyim, Borola fan diye kanallar var ya. Bu da Atatürk fan kanalı mı ne? Atatürk'e saygım sonsuz ama Atatürk'e benzeyerek de para toplamak ayrı ya. Harbi ayrı. Konumuz yani kısacası bu çocuk. Sadece Türk bayrağını seven abone olsundan 1000 aboneye kadar gelen bu çocuk takipte kalın. Yazılı bir tane yazıyla <clears throat> bu kadar abone oluyor. Sadece profil ve videolarına baktığımızda bile, profilde tamam sıkıntı yok ama videolara baktığımızda bile çocuğun gerizekalı olduğunu çok iyi anlıyoruz. Tamam, küçük çocuklara saygım sonsuz ama bu kadar da mal olmayın be. Oğlum çocuk, tamam küçük çocuklar mal. Ya gelip Türk bayrağına sen abone olsun diyerek prim kasanlardan ben ne bileyim. Hani bir tane Aslan Osman mı? O muydu? Başkası mıydı? Hani böyle telefoncuda şey videolar falan çekiyor. Old video ne bileyim. Old demişim. Üzücü video işte ya. Onlardan çekiyor. Da öyle para kazanıyor ya. Oğlum ben bile 5-6 yaşımda o kanala abone olmuyordum lan. Harbi. Çoğu videosunda abone olanları şöyle şey olsun, abone olmayanları birileri ölsün falan diyorlardı. Ben de abone olmuyordum. Çünkü biliyordum o zamanlardan beri. Ya kısacası bu kanal bildiğiniz Türkiye'ye bela olacak. Bak bu kanal 2025'te 2026'da 2000-3000 abone olacak. Bu videolar daha da popülerleşecek. Yani bu kanalda diss atmaya hemen başlayın. Tamam Türkiye'yi ben de seviyorum da bu kadar da prim kasmasın lan. La bu kadar da prim kasmasın lan. Harbiden diyorum, bu kadar da prim kasmasın ya. Şimdi bana çoğunuz aa Türkiye'yi sevmiyor, Türkiye'yi sevmiyor diyeceksiniz. Deyin lan. Deyin lan. Hiç umurumda mı sizce? Hiç zannetmiyorum. Lan ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz? Çocuk bildiğiniz sadece Türk bayrağından prim kasıyor. Tamam lan, ben de kanalımda Türk abone olmayan Türk değildir diyeceğim lan. Abone olmayan Türk değildir ama. Hadi. Hadi bakayım hanginiz abone olmuyor göreyim.
Ya şunlardan da bir çıkamadım. Ha, kim çıktıysa da büyük ihtimalle bu videoyu önceden gördü. Hiç umurumda bile değil. Ya da bu kanala abone olan bu videoyu gördü, içerik hırsızı olduğunu kabullenemedi. Ha. Yani şuna da ne bileyim içerik hırsızı demeyen. Baksanıza benim böyle dediğim Mete Hırsızgil oğlum bu. Mete Hırsızgil. Adam hem kurgu yapıyor hem de içerik çalıyor lan. Yani açıkçası kısaca konumuz bu kanal. Bir bakalım. Çekim kalitesine bakarsak gayet kötü.
Evet arkadaşlar, şu an kuzenim geldi, beni
<laughs> Bunu bu arada köyde oturanlar abisi yapmadıysa köyde oturuyorum demesin. Tamam, bunu ben de yaptım ama çekim harbiden kötü lan.
Ormanda geziyoruz. Şimdi kulübeye gideceğiz.
Oğlum sen kaç yaşındasın da böyle videolar aklına geliyor lan? Tipe bak tipe.
Ormanda geziyoruz. Şimdi kulübeye gideceğiz. Kurt mu var, ayı mı? Şey
Kanka orada da ayı var demesin ya. Al o zaman bizim ormanda da dev var lan.
Ayı! Arkadaş.
<laughs> Bu ne nasıl satayım lan, bu ne? Galiba düğünde, tahmin edeyim düğün. Neyse, kısaca konumuz bu. Sadece içerik çalıyor. Bak ben YouTube'da bunu şey var. Şu bunun kadar popüler şey var. Neydi onun adı? İsminizi tersten yazın da gülelim. Onunla herkes diyor ki Allah'ın verdiği isimle dalga geçilmez. Tamam, onu haklısınız. Bak bu sefer adamlar dedi ki herkes kanalının ismini tersten yazsın gülelim yazdı. Lan Allah vermiş olabilir. Ama dalga geçilse bak o zaman fakir çocuklar dalga geçiliyor. Birçok kişiye dalga geçiyorsunuz. O zaman Allah'ın verdiği can o. Ha, o da Allah'ın verdiği can. Allah'ın verdiği canla niye dalga geçiyorsunuz ha? Ha? Al bakalım, ben de böyle bir cevap veriyorum size. Hani o videolara Allah'ın verdiği şeyle dalga geçilmez yazanlar var ya, eminim ki okulda birçok kişiye dalga geçiyordur. Haberiniz yoksa bile siz dalga geçiyorsunuzdur. He. Allah'ın verdiği canla dalga geçilmez ona bakarsanız.
Diyeceğim başka bir yorum daha var. Başka yorum yapsaydın kardeşim. 50 tane yorum yapsaydın. Rastgele bir tane daha açacağım. Hoppa. Bu denk geldi. Oha. TR sonsuzluk TR. Galiba az yazacaktı. Anlamıyorum ya. Ben harbi anlamıyorum abi bunları. Siz abone mi oldunuz? Abone mi oldunuz lan cidden? Arkadaşlar ben bu kanalı nereden buldum? Televizyonda geziyorum. Klasik Shorts'tayım. YouTube'dayım. Geziyorum. Böyle yorgunum. Bir anda Türk bayrağını seven abone olsun yazılı şey çıktı. Video çıktı. Bak. Lan. Dur bir kamerada şöyle göstereyim. Kamerayı açayım bir. Heh. Bak ben normalde şöyleyim. Bunu yorgun olarak düşünün. O videoyu görüp bir anda şöyle oldum. Düşün anasını satayım. Ben bir anda öyle oldum. Bir anda jumpscare yedim lan bir anda. Bak ben şöyleydim bir anda böyle lan diye bağırdım harbi. Harbi bağırdım lan. Oğlum hayır. Tamam birçok şeyden prim kasarsın da Türk bayrağından prim kasmak ne lan? Oğlum Türküz de bu kadar da abartmayın lan. Bunu ne zaman yaptın? Abi çalmış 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 çalmış. Çalmış. Yemin billah çalmış. Yemin billah çalmışlar. Kanalımı takip edenler varsa bu videonun kime ait olduğunu bilir. Mal lan bu.
Ya bu arada açıkçası ben Filistinleri sevmiyorum diyeyim ama İsraillileri de sevmiyorum. Ama ben Filistinleri daha da çok sevmiyorum. Çünkü ya biliyorsunuz Türkiye'de Arap bolluğu var. Filistinliler de Arap. Şimdi adamların ülkesine göre yargılayamazsın. Yargılayamam ama akıllarına göre yargılarım. Bak Orta Doğu'daki tüm Arap ülkeleri genelde mal. Bak Türkiye'ye gelenlere bak, Suriyeliler. Sarhoş çocuk var lan. Raşit mi Keşit mi belli değil. Babası da sarhoş. Param yok diyor. Villada kalıyor, yemin ediyorum ya. Yemin etmiyorum pardon. Ama adam zengin gibi yaşıyor. Her gün 5 kutu sigara içiyor. Ya bu yüzden ben şeyi ölmesinler ama kendi ülkelerinde beter olup kalsınlar. Ülkesine yer yok. Bak bir tane video diyor, bokunu çıkartıyor biraz izlenme. Bak kaç izlenmiş bakalım. Bakalım. Bakıyoruz. Nerede? Bak. Bak 800 izlenmiş. Aa bak bazıları 1000 izlenmiş. Bak bazıları 168. Bak çok izlenmiş. Hemen bokunu çıkarmalıyım. Hemen bokunu çıkartıyor. Bak bu da fazla izlenmiş, bokunu çıkartmış. Ve boku çıkmış. Bak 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 bak. Boku boku oku çıkmış.
Ne gelenden ne gidenden, kaçmadık kem söz edenden.
Ne alaka? Aynen kanka, hiç olmadın aynen. Çocuğun kulağa bak. Bir de bu neden bizim Mehmet Ali'ye benziyor? Mehmet Ali'nin biraz daha çekik gözlüsü ve büyük burunlusu.
Buralarda patlar geceleri, mahallenin bebeleri haplar falan.
Oğlum bu şarkıyı ben bile daha iyi kullandım lan.
السلام عليكم، اسمي بتول، أنا من أرضروم أصليا، لكن أعيش في إسطنبول منذ ولادتي. الآن أدرس في جامعة سكاريا في كلية الإلهيات.
Arapça konuşuyor, Türkiye'den bahsediyor. Anlamadım ama ben bu işi ya. Türkiye'de Türkler çok yabancı kaldım. Bıktık lan, bıktık. Bu ne amına koyayım? Bu ne lan? Buna bir daha ineceğim. Buna başka bir zaman ineceğim. Neyse arkadaşlar, konumuz bakın. Bu mal çocuktu. Türk bayrağından prim kasması amacıyla. Yeni bir hashtag çıkartıyorum. Türk bayrağından prim kasma adlı. Yorumlara siz de bu hashtag'i yazarsanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Daha güçlü yarınlar, tüm Türkiye yanımda. Asaletim soyumdan gelir atamdan, gittim yolundan hep.
Daha güçlü yarınlar, tüm Türkiye yanımda. Asaletim soyumdan gelir atamdan, gittim yolundan hep.
İstikbal göklerde.
Tüm düşmanları vurdum, ben asla eğmem boynu.
İstikbal göklerde.
Kırmızı beyaz yaşa Türkiye'm asırlar boyu.
Sallan şanlı bayrağım, bu millet izinde. Sen de gökyüzünde benim gurur kaynağım. Sallan şanlı bayrağım, bu millet izinde. Sen de gökyüzünde benim gurur kaynağım. Saldır, saldır hadi durma kaldır. Bayrakları tepelere kaldır. Kaldır Türk milleti haykır, haykır.
Saldır, saldır hadi durma yardır. Poçinki'ye Erangel'e saldır, saldır. İstikbal göklerde haykır.
Atamdan kaldı bu miras bize armağan. Dalgalanır bayrağımız gökte durmadan. Akıllarda ve kalplerde tonla kahraman. Silah arkadaşları ve Mustafa Kemal. La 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 la.
Ben Filistinleri sevmiyorum diyeyim ama İsraillileri de sevmiyorum. Ama ben Filistinleri daha da çok sevmiyorum. Çünkü ya biliyorsunuz Türkiye'de Arap bolluğu var. Filistinliler de Arap. Şimdi adamların ülkesine göre yargılayamazsın. Yargılayamam ama akıllarına göre yargılarım. Bak Orta Doğu'daki tüm Arap ülkeleri genelde mal. Bak Türkiye'ye gelenlere bak, Suriyeliler. Sarhoş çocuk var lan. Raşit bir keşit mi belli değil. Babası da sarhoş. Param yok diyor. Villada kalıyor yemin ediyorum ya. Yemin etmiyorum pardon. Ama adam zengin gibi yaşıyor. Her gün 5 kutu sigara içiyor. Ya bu yüzden ben şeyi ölmesinler ama kendi ülkelerinde beter olup kalsınlar. Ülkede yer yok. Bak bir tane video yapıyor, bokunu çıkartıyor biraz izlenme. Bak kaç izlenmiş bakalım. Bakalım. Bakıyoruz. Nerede? Bak. Bak 800 izlenmiş. Aa bak bazıları 1000 izlenmiş. Bak bazıları 168. Bak çok izlenmiş. Hemen bokunu çıkarmalıyım. Hemen bokunu çıkartıyor. Bak bu da fazla izlenmiş, bokunu çıkartmış. Ve boku çıkmış. Bak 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 bak. Boku boku oku çıkmış.
Ne gelenden ne gidenden, kaçmadık kem söz edenden.
Ne alaka? Aynen kanka hiç duymadın aynen. Çocuğun kulağa bak. Bir de burada bizim Mehmet Ali'ye benziyor. Mehmet Ali'nin biraz daha çekik gözlüsü ve büyük burunlusu.
Buralarda patlar geceleri, mahallenin bebeleri haplar falan.
Oğlum bu şarkıyı ben bile daha iyi kullandım lan.
السلام عليكم، اسمي بتول، أنا من أرضروم أصليا، لكن أعيش في إسطنبول منذ ولادتي. الآن أدرس في جامعة سكاريا في كلية الإلهيات.
Arapça konuşuyor, Türkiye'den bahsediyor. Anlamadım ama ben bu işi ya. Türkiye'de Türkler çok yabancı kaldım.
Bıktık lan. Bıktık. Bu ne amına koyayım? Bu ne lan? Buna bir daha ineceğim. Buna başka bir zaman ineceğim. Neyse arkadaşlar, konumuz bakın. Bu mal çocuktu. Türk bayrağından prim kasması amacıyla. Yeni bir hashtag çıkartıyorum. Türk bayrağından prim kasma adlı. Yorumlara siz de bu hashtag'i yazarsanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.